Oyun Portal'dan ve Oyun Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Splinter Cell Blacklist oynuyoruz ve yanımda Tansel var. Tansel'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi, merhabalar.
Merhaba abi, seninle birlikte bir Blacklist şekline gireceğiz. Co-op oynayacağız arkadaşlar. Ve şu arkamızda görmüş olduğunuz binaya sızmaya çalışacağız Tansel'le birlikte.
Evet abi, şimdi üç tane görevimiz var. Burada arkadaşlar da görüyorlardır. A, B ve C diye bu üç görevi yapmamız lazım. Yalnız bu üç görevi yaparken kimsenin bizi görmemesi, bizi fark etmemesi lazım. Yani adamları öldüreceğiz ama gizli gizli. Onlar bizi hiç fark etmeden öldürmememiz lazım. Yoksa e, görev bitiyor. Bu yüzden de oldukça e, zorlanacağız gibime geliyor ama hallederiz herhalde abi.
Aynen abi, bir sızma görevi yapacağız arkadaşlar. Tansel'in de demiş olduğu gibi biraz sıkıntı bir görev.
Evet, biraz zor olacak.
Çünkü görüldüğümüz anda olay bitiyor. Ben hemen şu elemanları işaretliyorum.
Evet. Selim abi, ikimiz aynı yerden gitmeyelim istersen. Sen oradan git.
Tamam.
Ben de bir dakika şuradan bir... Aynen. Heh, ben güzel bir yer buldum.
Çok güzel abi. Sen oradan kaykıl.
Buradan beni görüyorlar mı? Görmüyorlar. Abi adamın biri şu an şu balkon gibi yere çıktı.
Yukarıdakini alabilirsen ben bunu alabilirim ama.
Diğeri de senin önünde. E, bu adam buraya gelirse ben sana söyleyeyim abi. Ya da şu aş şuraya bir, bir dakika abi.
Tamam.
Şimdi biraz bekleyelim.
Ben şöyle bir geçeceğim.
Biraz da sabırlı olmamız lazım. Acele etmemek lazım.
Kesinlikle.
Şu an ben müdahale edemiyorum abi. Hiçbir şey yapmayalım. Bekleyelim bakalım adamlar ne yapıyor? Nerelerden dolaşıyorlar? Bunları da biraz izlememiz lazım. Zaten Splinter Cell oyunlarında da genellikle böyle oluyor abi. Sen de biliyorsun.
Aynen.
Düşmanı bir izlemen lazım önce. Se- Selim abi keli indirebilir misin? Ben öbürünü hemen indireyim.
Aynen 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 aynen.
üç, iki, bir. İndir abi.
Yapıştır. Evet, çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel abi. Mükemmel.
Harika.
Sen keli indirdiğin anda ben de bu kekoyu indirdim. Şimdi bu adamları bir suya atalım. Evet, Selim abi de burada. Önce sen at abi.
<laughs> Oğlum gece yarısı cinayet işliyoruz. Komşuyu kestim. Çöp poşeti var mı? <laughs>
<laughs> Adamları gönderdik suya.
Evet. Aynen.
Şu ışığı da kapatalım. Evet.
Aynen abi. Ortalık panayır gibi olmasın değil mi?
<laughs> Evet abi.
Şimdi Tansel'cim.
Burada bir kapı var. Bir de şurada bir yol var abi. Dur yola bir bakayım ben.
Aynen, ben de kapıya kamera gönderdim kardeşim. Şöyle içeriği bir kolaçan ediyorum.
Burada,
Var mı bir sıkıntı? Herhangi bir sıkıntı yok.
burada yol yok abi. Bir saniye. Herhalde oradan gideceğiz Selim abi.
Tamam, burası müsait. Girelim abicim.
Müsait girelim abi.
Aynen. Hadi bakalım.
Buyur abicim önden.
Aynen. Şuraya ben bir tane kamera kuracağım.
Üç, üç tane kapımız var abi. Bir saniye. Yok, burası kapı değilmiş. Bu kapı. Buradan da ben kamera göndereyim diyeceğim ama bu kamera sadece sende var abi herhalde. Bende kapı falan var.
Aynen aynen. Tansel'cim içeride elemanın bir tanesi var, gördüm. Ee, ne yapalım şimdi buraya?
Sen bilirsin abi. Ben ee, göremediğim için çok bir şey söyleyemiyorum. Ben de şu an ışıkları kapatıyorum.
Şimdi elemanı taglayacağım. Yalnız piyanonun hemen arkasında taklacı.
İçeride bir de piyano var diyorsun şimdi. Hmm.
Aynen. Piyano çalabiliriz abi. Piyano piyano bacaksız. Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Abi yalnız bu eleman zırhlı. İki kişi var. İki kişi var Tansel.
İki kişi mi var?
Aynen. Bir tanesi buraya doğru geliyor.
Geliyor mu? Dur abi. Aç, açarsa direkt indir. Kapıyı açarsa direkt indir.
Aynen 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 aynen. Hadi bakalım.
Bekle abi. Dur ben aşağı ineyim şöyle çapraz ateş yapalım.
Bu arada ben şu makinalıyı alayım.
Dur abi ben de silah değiştireyim aynen.
Tansel'cim.
Abi bunlar gelmiyor herhalde.
Sadece iki kişi var. İçeri dalalım mı? Ne diyorsun?
Abi hadi dalalım o zaman.
Aynen abi dalalım. Yapıştır.
Gir abi gir. İndir abi.
Aynen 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 yapıştır.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Bu arada ben şu cesetleri temizleyeyim. Sen lambaları götür abi.
Başka kimse yok. Selim abi bir bak abi başka.
Aynen herhangi biri yok abi. Şöyle ben atayım şunu.
Temiz. Şu an. Abi ben şurada şey buldum. Görevi buldum.
Tamam çok güzel. Ben şunları bir toparlayayım abi şuradan.
Ben görevi buldum abi. Sen ne yapıyorsun? Ha, sen adamları bir yere sakla abi.
Abi ben bunları kestim, çöp poşeti alıyorum burada.
<laughs> Piyanonun dışına at abi birini.
<laughs> Evet. Aynen. <laughs> Şimdi. Burası fazla mı aydınlık?
Bakalım bunu halledince. Evet. E, üçte birini yaptık. İlk görevi yaptık abi. Çok güzel.
Aynen.
Lambaları falan da kapatalım.
Evet sen çarşıyı karıştırıyorsun arkada Tansel.
<laughs> Evet abi ateş ettim biraz.
<laughs> Evet şimdi bu kapı yok.
Şimdi nereden gideceğiz?
Bu kapı şöyle bir bakayım abi hemen.
Burada da bir kapı var abi. Sen bak abi kim var kim yok. Burada ne var?
Aynen abi. Hop içeride bir tane köpek var.
Aa bunu ikimiz birlikte açacağız herhalde. Dur dur bakalım. Nereden gidelim abi?
Tansel'cim içeride bir tane köpek var. Havlamaya başladı aynen.
Köpek mi var?
Orayı biz hiç açmayalım.
Abi havlamaya başladı. Yerimizi belli etmesin aman.
Bir dakika buradan çıkabiliyor muyuz? Evet evet gel. Gel abi.
Teammate is waiting diyor. Ha tamam abi. Ha, şekle bak abi.
Aynen abi.
Bir saniye.
Oo karşıda kamera var.
Oo lazerler var. Dur abi lazerleri nasıl söndüreceğiz? Bir dakika. Onların cihazını mı öldüreceğiz? Ne yapacağız? Bir saniye bakalım şöyle. Aa şurada bir şey buldum ben. Dur abi sana sıkmayayım.
Tansel'cim ben şu güvenlik kamerasının işini hallediyorum.
Ben lazerleri hallettim abi. Sen ne yaptın abi? Güvenlik kamerasını mı patlattın?
Aynen. Aynen uçurdum onu.
Güzel.
Burada bir görev var mı?
Ben de lazerleri hallettim. Burada bir şey var mı? Aa şurada bir düğme var sanki. Yok o da değil. Burada burada hiçbir şey yok Selim abi.
Aynen aynen geçeceğiz abi. Dur bakalım.
Haydi devam.
Evet kamerayı salladım abi.
Evet gene bak abi birileri var mı? Ben de şu ışığı söndüreyim bakalım.
Şöyle bir bakalım. Oo içeride bir eleman var.
Öyle mi? Abi yalnız bir iyice bak da tek mi iki mi?
Evet. Buraya doğru geliyor. Buraya doğru geliyor.
Tek kişi mi? Abi çekil, ışığı söndürdüm abi.
Abi bir kişi var.
Herif bizi görmeyecek.
Tamam.
Gelirse direkt indir abi.
Aynen. Hazırım.
Ben de hazırım. Şu değil mi sen işaretleyen adam? Abi P iki yazıyor.
Aynen aynen. Tansel.
Efendim abi sesimiz geliyor mu?
Tam kapının dibinde abi.
Gitti abi. Abi yardır gidelim abi hafiften.
Aynen. Açıyorum.
Aç abi. Sessizce devam abi. Devam devam. Abi lazer var, dikkat et. Sık abi. Abi.
Aa, yapma. Evet son anda. Ulan tam zamanda var ya mermi bitti ya.
Abi az daha gidiyorduk. Niye ölmedi herif ya?
Mermiyi kontrol etmemişim abi.
Köpek sesi var. Selim abi.
Aynen hop. Geliyor geliyor geliyor.
Köpek geliyor, vur abi. Heh.
Abi yapıştır.
Güzel. Abi bir dakika bir bakalım abi.
Tamam çok güzel gidiyoruz.
Tansel'cim burada bir lazer var.
Abi sen onu hallet, bir dakika ben bakıyorum. Sesler geliyor ama bir. Uçak var burada ya.
Evet, lazeri iptal ettim.
Burası temiz abi.
Temiz mi? Hemen şöyle bir bakalım.
Temiz abi burası. Abi yalnız biz oradan gideceğiz aynen. B orada çünkü. A'yı yap.
Aynen.
B de burada.
Dostum içeride lazer var. Henüz bir temas alamadım. Hemen şöyle yapalım.
Bak bakalım abi be.
Kapıyı açalım abi. Hop. Ne iş?
Abi.
Oo Tansel. Abi.
Oo abi kafada lazer var, dikkat. Aman ha.
Aynen aynen. Tansel karşıya geçeceğiz. B orada.
Tamam abi.
Ben geçeyim o zaman. Birimiz geçelim.
Abi aynen ikimiz de riske atmayalım. Bir kişi denesin. Hadi abi.
Şöyle geçeceğim. Evet işte bu.
Çok güzel. Dur abi orada aynen. Çok güzel. Çok güzel.
Hop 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 hop. Evet geçtim Tansel.
Bir. Çok güzel abi. Eline sağlık. Çok güzel.
Aynen. Harika gidiyoruz.
Şurada bir cihaz var abi. Bir kapı şurada var.
Telefon hackleyeceğiz burada.
Tamamdır. Sen onu ekle abi. Eski iPhone'culardan Selim abi.
<laughs> Eski karabatak telefonculardan kim kaldı be?
<laughs> Evet abi.
Tansel. Değil mi? <laughs>
Abi şu kapıya bir aşağıdan baksana, ben de kamera.
Aynen. Hop lan bir dakika yanlış bastım.
Abi.
Abi neyse ya burası.
Bura nereye? Aman abi korktum.
Tamam ya vallahi tırstım ha.
<laughs> Kapıyı açınca dedim.
Aynen hiç kamerayla falan bakmadan.
Aha gözükeceğiz dedim yani.
Aynen taklaya gelecektik Tansel.
Aynen öyle. Abi yavaş yavaş gidelim.
Aynen. Oo ne iş? İkinci Dünya Savaşı abi. Uçak.
Evet abi gördüm o uçağı demin ben. Ben buraya baktım temiz gibi de gene bir bakalım abi. Sen oradan bak, ben buradan bakayım.
Evet burası burası temiz.
Abi köpek mepek dikkat et ha, gözünü seveyim.
Şurada bir kapı var.
Kapı var abi. Bakalım abi şu kapı. Sen bir aşağıdan bak abi.
Aynen aynen bir bakacağım ben de. Şöyle bir bakalım.
Uçak da güzelmiş. Ben de bu sırada uçağı göstereyim izleyenlerimize.
Abi içerisi temiz gibi görünüyor. Ha bir dakika bir dakika bir dakika tamam.
Abi
Burası bizim geldiğimiz yer.
aç abi.
Yukarı çıkacağız abi. Bizim bizim geldiğimiz yer Tansel.
Öyle mi? Tamam abi gidelim.
İlk köpeği de bu kapıdan işaretlemiştim hatırlarsan.
En baştaki yere diyorsun.
Aynen.
Heh, tamam abi. Bir saniye abi.
Tansel buradan çıkacağız ama şu ışığı uçurabiliyor muyuz?
Yok abi uçmuyor.
Aynen. Şöyle ufakta hop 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 hop.
Evet gidelim abi yavaş yavaş.
Abi karşıda bir sniper var.
Ne oldu abi, ne oldu?
Sniper var.
Uuu.
Buradan çok dikkatli çıkmamız lazım. Tansel.
Buyur abi.
Sağa ben geçiyorum. Sola sen geç.
Tamam abi. Ters yaptık biraz ama. Abi ben bir yere geldim de nereye geldim? Işık var.
Aynen aynen.
Selim abi neredesin?
Abicim geliyorum.
Ben binadan çık şeyden çıktım abi.
Çıktın mı? Tamam gayet güzel. Şu ışık geçsin hemen geliyorum.
Bir dakika.
Geliyorum. Geliyorum Tansel.
Bir dakika. Gel abi buraya. Gel abi. Abi bura nereye? Bir dakika bir etrafa bir bakalım bir. Adam yok mu hiç?
C yukarıda Tansel ve yuk aynen sniper.
Abi yukarıda adam var. C'de tam bir adam var. Bir dakika.
İki tane mi sniper var acaba?
Tansel.
Yok, bir, bir tane orada var. Bir dakika. Abi şurada bir adam daha var. Bak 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 bak. İşaretliyorum. Abi işaretledim.
İşaretle. Ben de birini aldım.
Bir, iki. Bir dakika. En az iki adam var. Sniper var. Bir saniye abi. Aman dibimizde olmasın da kimse. Abi bir dakika.
Oo, ne iş.
Çok emin olup öyle çıkalım.
Aynen.
Bir saniye. Bakıyorum şu anda bakabildiğim kadar ama.
Hop hop.
Ha bir daha var. Bir daha var karşıda.
Aynen gördüm.
Aa, abi ne yapacağız şimdi?
Tansel, şimdi çok güzel bir strateji belirlememiz gerekiyor.
Evet abi acele etmeyelim. Biraz şöyle bir düşünelim.
Adamların hareketlerini iyi izle.
Evet üç tane adam var.
Bir açık bulup yardıralım abi.
Evet. Tepede bir ışık var. Bir de ayrıca sniper var abi. Aman dikkat et.
Aynen.
Işık ayrı, sniper ayrı. Şimdi bak adam biri buraya doğru geliyor.
İndirelim mi, ne diyorsun?
Dur abi. Abi yaklaşsın biraz öyle indirelim.
Aynen aynen.
Selim abi hazır ol.
Hazırım.
üç, iki, bir. Güzel.
Evet, evet alayım mı? Alıyorum.
Abi, abi ışık.
Hop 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 hop. Bir dakika.
Şimdi al abi, şimdi al, şimdi al, şimdi al. Al abi.
Gel buraya taklacı.
Sniper'a dikkat abi. Abi sniper'a dikkat.
Aynen aynen aynen.
Abi <laughs> gel buraya getir.
Abi getiriyorum. Eşek ölüsü gibi de ağır bu. <laughs> Evet.
At abi herifi oraya. Abi çöm tekrardan.
Aynen.
Of, sniper seni gördü sandım ha. Buraya doğru bir lazer şey yap.
Aynen bir ara şey yaptı.
Abi ufak ufak ilerleyelim mi soldan bak.
Tansel'cim soldan solu aldık, biz ilerleyeceğiz.
Adamlar şeyde.
Hadi bakalım.
Direkt abi. Abi yavaş yavaş. Başka biri var mı abi? Ona da bak.
Yok. Herhangi biri yok. Tansel ilerle.
Devam abi.
Şuraya geçiyorum.
Ben de geldim.
Tansel karşıda bir tane şey var.
Ne var abi? Abi kamera var orada.
Alamıyorum bir saniye. Aynen kamerayı alacağız.
Eyvah, onu almamız lazım. Abi diğer adamlar çok uzak abi.
Tamam çok güzel.
Hadi abi al onu. Çok.
Aldım aldım.
Dur abi. Bir şey oldu da ne oldu anlamadım.
Abi geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Tansel.
Korumalar şüphelenmiş bir şeyden geçtim ben de. Işık git.
Aynen. Hop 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 hop.
Abi.
Abi var ya elim ayağım birbirine girdi.
Abi ne yaptın? Duvara mı tırmandın?
Aynen gel abi. C yukarıda.
Geldim. Abi aman ha dikkat abi.
Tansel. Sniper burada abi.
Buyur abi.
Onu sen alacaksın.
Bir saniye abi. Gör İndireyim mi abi onu gidip?
Tansel sen onu indir, ben de burayı alacağım. Hadi bakalım.
İndiriyorum. Bir saniye. İndirdim abi herifi.
Aynen ben de burayı hackliyorum. Gayet güzel bir işçilik çıkardık ya.
Hackle abi.
Harika oldu.
Çok abi hackle. İki adam daha var abi dikkat et.
Aynen.
Bir dakika abi diğer adamlar nerede? Bir saniye. Abi şuradalar bak bak. Biri tam aşağıdalar.
Aşağıda aynen. Aynen.
Öbürü nerede? Abi tam aşağıda herif.
Tansel.
Bak.
üç, iki.
Dur abi dur dur dur. Öbürünü de öldürelim. Bir dakika. İkisini birden öldürmemiz lazım. Selim abi sen ona sıkabilecek misin?
Abi ben <laughs> aldım onu.
Aldın mı?
Aldım.
Ben de bunu aldım.
Aynen çok güzel.
Var mı başkası? Şu ışığı da söndüreyim ya.
Yok. Yapıştır abi. Gel.
Ne yaptın abi? Bir saniye. Bir dakika abi.
Heh, tamam. Geliyorum abi, helikoptere binip gidiyoruz herhalde.
Bir bakalım.
Bin abi, bin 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 bin. Bin abi.
Oo bir dakika. yetmiş dört metre diyor. Herhalde bir görev daha var. Daha doğrusu orası bizim geldiğimiz yer değil mi Tansel ya?
Aa evet dur. Burası değil abi. Orası şeyin aşağısı. Şura uçağın olduğu yer. Gidelim abi oraya doğru.
Aynen aynen.
Aman başka biri çıkmasın da. Abi o zaman geldiğimiz yoldan gidelim de.
Ar-
Ha, aynen.
Arkadaşlar bu arada herhangi biri çıkarsa bütün görev iptal. <laughs> Yani baştan başlıyoruz.
Aynen öyle. <laughs> Abi dikkat et.
O yüzden bayağı zorlu. Tansel'cim şu kapıyı açalım.
Ya.
Biz buradan gelmiştik.
Evet abi, kestirmeden gidiverelim.
Aynen. Burası bizim zaten geldiğimiz yerde. Şöyle bir bakalım.
Sessiz ol abi, dikkat et.
Aynen.
Güzel. Ha bura tamam.
Herhangi biri var mı?
Devam abi, devam devam devam. Bir dakika.
Aynen. Yapıştır kardeşim.
Dikkat. En baştaki yere geldik.
Evet.
Herhalde bitecek orada da diye düşünüyorum.
Bir bakalım abi. Çıkış noktasına geçtik bakalım hadi. Evet Tansel. Ne iş? Bölümü geçtik mi abi?
Bilmiyorum abi. Bit-, bitti mi? Evet be.
Evet. Tek seferde aldık değil mi Tansel?
<laughs> Evet abi. Güzelmiş abi ya.
Arkadaşlar e, güzel bir yardımlaşma oldu. Olaya çok deli girdik. Eğer beğenirseniz sizlere ara ara e, co-op oynanış videolarını sunacağız değil mi Tansel'cim?
Evet arkadaşlar, yani, e, bunu yorumlarınızla gösterebilirsiniz. Videoya attığınız like'larla gösterebilirsiniz. Yani biz herhalde bu oyunu Selim abiyle oynarız ama videoyu almamızı istiyorsanız bunu bize bir belirtin. Biz de yeni programları sizlere sunalım.
Aynen. E, farklı oyunları özellikle sizlerle birlikte oynamak istiyoruz arkadaşlar. Ve co-op'un görmüş olduğunuz gibi keyfi de ayrı oluyor.
Evet kesinlikle.
E, evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.